Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi ve başlıkta da yazdığı gibi çok farklı bir içerikte karşınızdayız. Normalde kanalımızda olan içeriklerden çok daha farklı bir şey yapacağız bugün. Bugün hastane çantamızı hazırlayacağız. Azra bebeğin gelişi için hazırlıklı olacağız artık. Ee, çok kısa bir süre kaldı. Ee, onun için hazır bulunacağız. Sonra ne zaman Azra gelmek istediği zaman fıt çantamızı kapacağız doğruca hastaneye. Evet, ben her şeyi böyle önden hazırladım. Neler konacak, neler edecek açıklamalar kısmına da sizin için e, listede neler, yani ben çantama neler koyduğumu liste olarak aşağıda sizinle paylaştım. Açıklamalar kısmında da görebilirsiniz. Tabii ki başlamadan önce e, bizimle beraber bu videoyu izliyorsanız lütfen bir de videomuza like bırakıp kanala da hala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu oluruz. Başlayalım. <laughs> Ben burada oturayım demiştim ama olmadı. Bir dakika. Teknik aksaklıklar nedeniyle. Tamam. Fuy. Babamızın çantasını hazırlayacağız. Annemizin çantasını hazırlayacağız ve bebeğimizin çantasını hazırlayacağız. E, normal doğum olduğunu düşünerekten hani e, şu an gidişatımız o şekilde. E, sezaryen olursa tabii ki yanımıza ekleyeceklerimiz biraz daha fazla, hani sezaryen planlayanlar için. Hani işte üç beş tane daha fazla gecelik, işte iç çamaşırları vesaire bilmem ne. E, biz tamamen şu an gidişatımız normal doğum ve normal doğuma hazırlanıyoruz. O şekilde de e, yanımıza alacaklarımızı, adedini, sayısını ona göre ayarladık. Valizi alayım. Yes. Kabin boy bir valizimiz var. Benim eşyalarımı ve e, Azra'nın eşyalarını böyle kabin boy bir valize sığdırırız. Tek bir valizde hallederiz diye düşündüm. Şimdi ilk olarak bence şeyleri koyalım. Şu kıyafetleri koyayım. Şimdi bir tane şurada kalın bir sabahlık var. Bir tane önden düğmeli bir gecelik var. Ee, bir tane de hem fotoğraf çekimi için düşündüğüm şöyle şey var. Sabahlıklı gecelik var. Bir tane böyle pembe terliklerim var. Bu da hediye geldi. Şimdi e, sabahlığı kalın olan sabahlığımı koydum. Bir tane de bunun üzerinde ince sabahlık var. Bir tane de e, önden düğmeli pijamayı koydum. Şey geceliği koydum. Bir tane şöyle pembe terliğim var. Bunu koyacağım. Bir tane de fotoğraf çekimi için hazırlattığım. Ay, Terliğim var. E, tacım ve şeyle uyumlu göstereceğim. Taç ve Azra'nın şeysiyle uyumlu. Şurada. Böyle bir taç ve terlik seti yaptırdım. Onları koyacağım. Ondan sonra işte emzirme süt yeni var. Çamaşırlar var. E, çoraplarımız var. Sonra işte burada şöyle gösterebilirsem e, işte kişisel bakım şeyleri. Şunu diş macunu ve şey fırçasını işte bu şekilde koyacağım. İşte hijyenik pedler. Ebemiz özellikle istedi çay kaşığı ve pipet istedi. Şöyle küçük boy e, bizim şeyden otelden kalma duş jellerimiz var. Onları koyalım dedim. Biri Serkan'a, biri bana. Tarak, işte kişisel malzemelerim. Vücudu nemlendirmek için badem yağı ve aloe vera krem. Sonra işte şurada üç beş tane göğüs pedi var. Mide bulantısı olursa diye mide bulantısı ilacımı koydum. Günlük petler koydum. İşte çamaşırlar, çoraplar. Bir tane şöyle bir e, bileziğim var. Onu fotoğraf çekiminde takarım diye düşündüm ben. Bunu koyacağım. Aynı zamanda makyaj malzemesi, şey makyaj temizlemek için mendil, iki tane atlet. Saçımı orada yapmak için Dyson'ı yanıma alıyorum. Hani saçımı yapmam gerekirse diye ya da düzeltmem gerekirse diye. Burada da işte makyaj mendili. Şurada az bir şey Bepantol kremim vardı, onu koydum. Küçük bir törpüm var, onu koydum. Dikmemiz gerekirse diye yine otelden kalan bir dikiş seti. Ee, acil bir şey olsa diye küçük cep boy böyle at kestanesi. Onu koydum. Ayak kremi koydum. Dudaklar çok çatlıyor dediler. Onun için mutlaka bir dudak kremi koyun dediler. Böyle bir mis gibi kokulu bir nemlendiricim var. Onu koydum. Ve aynı zamanda hamileliğim boyunca e, baş ağrılarım tuttuğu zaman kullandığım bir migren taşı var. İlaç kullanmak yerine hemen şu alnın şu kısımlarına, ağrıyan yerlerine sürüyorum. İyi geliyor. Bunu da yanıma aldım. E, bir tane de şöyle ne olur ne olmaz diye bir tane bant attım. Yara bandı. Ve de anı böyle tatlış fotoğraflarla ölümsüzleştirmek için bir de fotoğraf makinemiz var. Aa, bunlar benim olanlar. Şimdi bunları sırayla yerleştireyim. Ha, taraklı tokayı da göstermişimdir zaten. Sonra da e, Azra'nınkileri yapacağız. Bir de şunu söylemeyi unuttum. Duşa girip çıkacağım için duş terlikleri. E, onlar var. Hastane dosyamız zaten burada. Evet, bunları yerleştireceğiz. Bir de aynı zamanda şöyle kirlileri yerleştirmek için şöyle ufak tefek burçlarımız var. Bunlara da kirlilerimizi, kullandıklarımızı koyarız diye düşündüm. Zaten bu kadar, daha ne, değil mi? Bu tokalarımı, küçük şeyleri, küçük parçaları şu çantanın içine koyayım.
Azra'ya yer kalmadı.
Kaldı kaldı, merak etme. Bakalım. Makyaj malzemeleri zaten normal makyaj çantamda oluyor. O da yanımda olur zaten. Mesela işte süt sağma makinesi e, normalde e, anlaştığım, yani birlikte çalıştığım doula e, süt sağma makinesi almamı söyle, yani almamamı söyledi. Almamı istemedi yani. Ama ben zaten onunla anlaşmadan önce almış bulunmuştum. Ee, onu kesinlikle hastane çantanıza koymayın diyor. Biberon koymayın diyor. Ee, bunlar hani kullanılmayacak diyor. Bebeğe hani en doğru teknikle, en doğru şekilde hep e, anneyle emzirme ve bağ kurma çalışmaları, işte teknikler vesaire yapılacakmış. Onun için hastane çantamıza e, süt poşetleri, emzirme şey süt sağma makinesi, biberon, emzik, bunları koymayacağız. Zaten dedi e, bunlar hastane çantanızda bulunmasın, hiç ihtiyacınız olmayacak, emin olun dedi. Zaten dedi baktık hiç olmuyor, hiçbir şey işe yaramıyor. O zaman dedi hani artık e, zaten hastanemiz merkezi bir yerde, her türlü şeye ulaşabiliriz. Her türlü şeye de eve gelip en kötü alabiliriz yani. Ama yanınızda bulunmasın dedi. Onun için bunları da koymuyor. Her şey tamam. Şimdi Azra'nın kısmına geçelim. Azra'nın doğum çantası içinde.
Her videoda bu var.
Teşekkür. Evet, her videoda bu var. Her videoda biz çay demliyoruz, çay içiyoruz. Teşekkürler Katya. Azra'nın doğum çantası içinde e, tulum, çıt çıtlı body iki üç tane, yelek veya hırka, eldiven, e, dört beş tane çorap, banyo havlusu, şapka, işte battaniye ya da pike, alt değiştirme örtüsü, bez, ıslak mendil, pişik kremi, nemlendirici krem. <laughs> Bitmiyor değil mi? <laughs> Bebek şampuanı, ağız mendilleri, hastane çıkış takımı, otokoltuğu ve örtüsü, fotoğraf için kıyafetler demişiz. Azra'nınkiler de bunlar olacak. Şimdi bunları hazırlayalım. Bir tane banyo havlusu. Şunları da Duygun ablası sağ olsun bize hediye etti. Teşekkür ederiz ona da burada. Ee, bunlar da direkt hani ameliyathanede o doğ yani doğumhanede diyeyim. Doğumhaneden ilk çıktığı zaman giydirsinler diye bunları düşünüyorum. Sonra odada zaten e, ayrıca kıyafetlerini değiştiririz. E, şöyle bir body yanımıza almayı düşündüm. Bunun bir de şapkası vardı. E, fotoğraf çekimi için hangisini giydiririm bilmiyorum. Böyle çok şirin bir takımlarımız var. Şöyle pembe bir takımımız var. Altlı. Bir de şöyle lila bir takımımız var. Bir de böyle e, ekru renk bir takımımız var. Üçünü de alacağım. O an böyle hangisi gözüme iyi gelirse onu giydireceğim. Hastaneden çıkartırken montu var şöyle.
Şu montunu giydiririz. Şuradan şöyle müslin battaniye demişti doğulamız. Buradan da müslin battaniyemizi alıp koyacağız. Şöyle bir tane yarım kollu bir body. Şu şeyi takımın şapkası. Bu da onun şapkası. Bu da bunun şapkası. Bu da bunun şapkası. Çorap. Şöyle çoraplarımız var. Bir tane şöyle ıslak mendil. Bir tane Mustela'nın pişik önleyici kremimiz. Şöyle alt değiştirme örtüleri. Şurada bakayım, burada mı uzun kollu body'leri? Şurada da bebek yağımız var. Vücut losyonu var ve şampuan var. Kullanır mıyız bilmiyorum ama bunlar hastane çantasında olması gerekenlermiş. Hemen son bir kontrolümü yapayım. Ondan sonra yerleştirelim. Şuradan da hemen şöyle ağız mendillerimizi alıyorum. Şöyle de hazırladığım ağız mendillerimiz vardı. Bunları da koyacağım. Geriye de başka bir şey kalmıyor zaten. Daha ne olsun. İnşallah zaten bir aksik olmazsa bir gece kalacağız, çıkacağız. Sonra geleceğiz evimize. Normalde kıyafetlerini hurçlara koyacağım. Hurçlar daha gelmedi. Hurçlar gelince hurçları da yıkayıp kıyafetlerini yerleştirip hurçlarla birlikte valizin içine yerleştireceğim kıyafetlerini. Onun için şimdilik sadece şu bakım ürünlerini falan koyayım. Ama zaten neler koyacağımı göstermiş oldum sizlere. Şöyle bir Mustela'nın çantası var. Bunun içine kişisel bakım ürünlerini, Azra'nın ihtiyaç duyabileceği bunları koyacağım. Geçelim babaya. Tabii ki en önemlisi refakatçi olarak bir de babamız var. Onları da unutmayalım. Mutlaka babalar da yanına konforlarını, rahatlarını düşünerekten, kendi ihtiyaç duyabileceği şeyleri düşünerekten bir ufak da olsa çanta hazırlamalı. Biz de böyle bir spor çantamız var. Bu spor çantasının içine hazırlayalım dedik. Şöyle yanımıza terlik aldık. Sonrasında mutlaka mevsime göre, biz şu an kış aylarında olduğumuz için iki tane böyle değişimlik uzun kollu tişört, bir tane yedek atlet, çamaşır, çorap, kalacağınız gün sayısı kadar. İşte şöyle bir triko koyduk. Gömleğin üstüne giyer diye çekimde. Bir tane kısa kollu, bir tane sweatshirt'ümüz var. Bir tane de eşofman altımız var. Baba çantamızda da. Aynı zamanda da hemen şuradan göstereyim. Ne olur ne olmaz. Bir tane şöyle hırka aldık yanımıza. Bir de zaten ertesi gün doğum sonrası ertesi gün fotoğraf çekiminde giymesi için bir tane de gömlek aldık. Bunu ütülememiz lazım. <laughs> Bir tane de gömlek aldık. Aynı zamanda zaten ben kendi çantama koyarken hani ne olur ne olmaz onun da ihtiyaç duyabileceği duş, duş jelini de koymuş oldum. Krem mrem zaten benim yanımda var. Onları da benden kullanabilir. Oo, daha ne, hiçbir şeye ihtiyacı yok. <laughs> Bizi unutmasın yeter. Onlar hep yanımızda sağlıklı olsunlar da yeter. Yani baba çantasında da bu şekilde terlik, rahat kıyafetler, değişimlik üstler. Ee, onun dışında zaten kot pantolonu zart surt üstünde olur. İşte iç çamaşırları, atlet vesaire. Onun dışında da kişisel bakımda hani günlük olarak hangi şeyleri kullanıyorsa işte tarağıdır, zartı, bakım ürünleri vesaire onları da eklersiniz. Tıraş için bir şey hani kullanıyorsa, her gün tıraş olan birisi ise tıraş bakım ürünlerini eklersiniz.
Bizimkiler şimdilik bu kadar. Evet, e, anne bebek ve tabii ki baba çantalarımız. E, şu an için bu kadar. Eksiklerimiz var. E, tabii ki eksikleri tamamladıkça onları da valizimize, çantamıza ekleyeceğiz. İnşallah bu videoyu izleyen bütün anneler, bütün babalar sağlıkla yavrucuklarına kavuşurlar. Biz de öyle heyecanla Azra'yı bekliyoruz. Daha böyle bebek içerikleri gelsin, neyi nasıl yapıyoruz gelsin görmek istiyorsanız aşağıda yorumlarda paylaşın bizimle. Eksikleri de tamamladıkça artık çantamız tamamen oluşmuş olacak. Bütün bu koyduklarımı, listeyi de sizinle açıklamalar kısmında paylaştım. Oradan da listeyi bulabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olup beğeni bırakmayı unutmayın. Beraber bizimle çantamızı hazırladığınız için teşekkür ederiz. Size de şimdiden harika bir doğum, harika bir kavuşma anı diliyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.